Elazığ Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen mevsimsel çiçek dikimi ve peyzaj çalışmalarıyla kent her mevsim apayrı bir görsellik kazanıyor. Bahar aylarında şehrin dört bir yanını süsleyen lale, menekşe, sümbül, nergis, Hüsnü Yusuf, aslan ağzı türündeki çiçekler, yaz mevsimiyle birlikte yerlerini mor, pembe, sarı, beyaz, turuncu tonlarında petunya, kadife, sardunya ve ateş çiçeği, begonya, vapur dumanı, cinye türündeki çiçeklere bıraktı. Kent estetiğine değer katan çalışmalar doğrultusunda Elazığ Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen çalışmalarla yaz mevsimine özgü toplam beş yüz on bin adet çiçek dikimi gerçekleştirildi. Öte yandan şehrin giriş ve çıkışları başta olmak üzere bulvar ve cadde yan bantları, orta refüj, kavşaklarda açan kırmızı beyaz milant gülleriyle de apayrı bir görsel şölen oluştu. Mevsimsel koşullara dayanıklı olan dünyaca ünlü milant gülleri Kasım-Aralık aylarına kadar çiçek açmaya devam edecek.